Soylu gitti, yerine İstanbul Valisi Ali Yerlikaya geldi.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Halefini İçişleri Bakanlığı'nın kapısında karşıladı Süleyman Soylu. 7 yıllık bakanlıktaki Soylu döneminin resmen bitişinin ilk adımları böyle atıldı. Yeni bakan İstanbul Valisi Ali Yerlikaya oldu.
Onurlu bir devlet görevinin devir teslimi yetkinliğinden müsterih olduğumuz mesai arkadaşımıza teslim ediyoruz.
Görev ve sorumluluklarımızın bilincindeyiz. Tüm suç ve suçlularla mücadelemiz büyük bir azim ve kararlılıkla devam edecektir.
29 Ekim 2023'te Türkiye'nin dağlarında bir tek terörist bırakmayacağız.
Soylu koltuğuna veda etmeden saatler önce paylaşmıştı bu mesajı. Gelecek döneme işaret ederek. Ama yeni kabinede kendine yer bulamadı Soylu. Görevi devrederken konuşması kısaydı. Söz sırası yeni bakana gelince dikkat çekici o cümleleri kurdu İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya.
Şu benim güzel bir
Temel referansımız hukuk ve insan haklarıdır. Bundan asla taviz verilmeyecektir.
Hukuk ve insan hakları vurgusuyla koltuğa oturdu Yerlikaya ama onun bu sözleri sonrası Selefi Soylu'nun arşivdeki konuşmaları akla geldi.
110 bin metruk bina vardı. Biz bunun 75 bininden fazlasını yıktık. Geri kaldı 15 bin bina. O bina orada durdukça o binada uyuşturucu kullanılıyor. O binada asayişsizlik yapılıyor. Muhtarlarımız diyor ki efendim mahkeme kararı var, yıkamıyoruz. Ya arkadaş sen gece yık, mahkeme kararı bizim arkamızdan gelsin ya. Allah'ınızı severseniz yapmayın diyorum.
Bu cümleleri kurduğunda yıl 2021'di. Soylu mahkemenin yıkım kararı vermediği metruk binaları yıkın talimatını böyle vermişti muhtarlara. Soylu mahkeme kararı olmasa da karar sonra çıkar derken halefi ilk gün hukuk vurgusu yaptı.
Alimallah okulun çevresinde bir uyuşturucu satıcısını gördüğümüz zaman o uyuşturucu satıcısının ayağını kırmayan polis görevini yapmadı. Suçunu bana atsın. Bunun suçu neyse 5 yıl içeride yatmaksa yatarız. 10 yıl içeride yatmaksa yatarız.
Uyuşturucuya karşı öfkesini dile getirirken de yeni bakanın referans aldığı hukuk ve insan haklarından uzak bu ifadeleri kullanmıştı Soylu. Belki de Türk siyaset tarihinden silinmeyecek o görüntü. Anıtkabir'de dönemin Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'la omuzların çarpışması. Sonrasında Soylu'nun kameraya takılan bakışı.
Yüksekova'ya, Şemdinli'ye yeni kaymakamlık binası yapılacak. Derecik'te temellerini attık. Oh! Paralar PKK'ya gitmiyor, millete gidiyor. Oh! Oh!
7 yıllık görevi boyunca hafızalara kazınan pek çok anı var Soylu'dan.
Soylu, suç örgütü lideri olmaktan hakkında kırmızı bülten çıkarılan Sedat Peker'in bir siyasetçiye ayda 10 bin dolar gönderdiğini de söylemişti. Ama bugüne kadar o ismi hiç açıklamadı.
Ayda kime 10 bin dolar para gönderiyorsa hangi siyasetçiye? Oradan sor. Bunu savcıya gideceğim ve söyleyeceğim. Tamam.
Bakan olarak her adımı, her sözü akıllara yer etti Soylu'nun. Artık milletvekili olarak siyaset sahnesinde olacak Soylu.